Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber turnuva oynayacağız. Sadece elektrikli kartları kullanarak oynayacağız. Bu arada yan hesabımdayım. Hemen başlayalım. Şöyle rakibimizi bekleyelim. Maç başladığında tekrardan başlatacağım. Rakibimiz başladı. Şöyle rakibimiz sağ taraftan golem attı. Biz de elektro büyü, elektro devimizi attık. Güzelce oraya bayağı hasar verecektir. Eminim ki. Kıvılcımımız durduracağına eminim. Yani durduracaktır. Tamam. Güzelce durdurdu. Bayağı iyi. Sorun yok. Hala öndeyiz. Şöyle elektro ruhumuzu atalım. Rakibe bravo diyelim. Güzel oynadı. Şöyle hemen durduralım o rakibin şeyini. Kartını. Şöyle rakibimiz bu arada sol taraftan attı golemi. Biz de sağ taraftan atalım. At elektro e, yıl, yıldırım attı adam ama sorun olmaz. Şöyle hemen kıvılcımı atalım. Şöyle hemen şunu durduralım. Şöyle hemen bir elektro büyücü atalım. Ve elektro büyücü de rakibimiz aldı bu arada. Eline sağlık rakibin. Yapacak bir şey yok. Maçı satmayalım. Yapacak bir şey yoktu. İyi oyunu diyelim. İlk maçtan yenildik. Bizim için çok kötü oldu. Ama oynamak cidden zor. Golem golem oynayan rakibe karşı bile bayağı zor oldu. Yapacak bir şey yok. Devam.
Şöyle şunları atalım şöyle. Biraz önden attı bana. Böyle durdurabileceğimizi düşünüyorum. Durdurduk güzelce. Rakibimiz iksir zararına girdi. Çünkü sekiz iksirlik bir şey attı. Ve biz de sekiz iksirlik attık. Şöyle kıvılcım atalım. Yapacak bir şeyimiz yok. Ona bir tane vurduğunda zaten kıvılcım onu yok edecek. Güzel. Bu arada elektro büyücü, elektro söyleyemedim. Ee, o şey zaten onu alacaktır. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle hızlıca bir atağa kalkalım. Tamam, güzel. Çarpma atalım bir tane. Elektro büyücü. İkinci kolumun kıvılcımımızı da atalım. Şöyle şunları durduralım. Rakibimiz güzel durdurdu bu arada. Şöyle şunları durduralım hızlıca. Bir yıldırım atalım. Tam güzel gitmedi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen bu rakip de bizi yenecek. Sanırım biz bir bot oyuncuyuz. Yapacak bir şey yok. Dostlar şu an şu anda Clash Royale'de yani alışmak üzereyim. Ondan dolayı pek fazla güzel oynayamıyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın.
Umarım bunu yenebiliriz. Bu arada elektrikli kartlarda durdurmak rakibi baya zor oluyor. Ondan dolayı yani yan, yanlışlıklar yapıyoruz. Şöyle hemen şunu durduralım. Tank kartımız yok. Tank kartımız sadece elektro dev ve kıvılcım. Başka bir şey olmuyor. Yani durduramıyoruz. Başka bir türlü. Şu anda mesela bizi yendi gibi ya. Bayağı bir hasar verecek zaten o kulemize. İksir zararına da soktu rakip bizi. Tekrardan saldırıyor zaten. Yapacak bir şey yok. Bu maçımızı da yenildik kesin. Yan, çok yanlış oynadık. Farkındayım bu arada. Rakip aldı bu arada zaten. Şey. Yapacak bir şey yok. Şu son olarak elektro devimizi atalım. Bir deneyelim şansımızı. Alabilirsek alalım. Alamazsak da canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen ikinci şeyi de atacak. İkinci elit barbarlar da atacak. Atmadı, güzel. Şöyle hemen onu atalım. Şunu da şöyle durduralım. Muhtemelen onun gücüne basacaktır. Tamam. Şöyle hemen şuradan da alalım. Rakibi bir türlü yenmemiz lazım. Yenemezsek bayağı zor olacak bizim için bence. Şöyle hemen rakibimiz dalıyor. Bir durduralım rakibimizi. Şöyle durdurmamız lazım. Şöyle şuna yıldırım, yıldırım atalım. Şöyle durduralım. Ve o gitsin öyle. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen aynen yenildik. Şöyle bari üç taş çekmesin. Şöyle durduralım.
İyi oyundu. Yapacak bir şey yok. Üç kez de yenildik. Son olarak bir maç atmak istiyorum. Son bir maç. Yenileceksek de yenilelim. Çok kötü oynadığımı biliyorum. Yani elektrikli kartlarda pek fazla güzel de bir şey yok aslında. Yani başka YouTuber'lar oynasa profesyonel olarak oynarlar ama biz çok fazla iyi oynayamıyoruz. Şöyle bir Tesla katacağım. Şöyle elektro ruhumu bekletelim. Bir kraliçe atarsa. Bu arada adam yanlış attı galiba. Şöyle bir kıvılcım atmak istiyorum. Muhtemelen köprü spam gibi bir şey yapacak. Çünkü onu boş yere atmaz. Şöyle bir alalım. Şöyle şunu durduralım. Elektro devi atalım. Tamam, onlar rahat durduracak zaten. Tamam. Güzelce durdurduk. Şöyle bir hızlıca şunu kıvılcımı şuradan yollayalım. Kıvılcım muhtemelen ikisini de öldürecektir. Yan, yanlış attık bu arada çarpmayı. Şöyle hemen. Bu arada rakibimiz sürekli oraya atıp atıp duruyor. Şunu elektro devi tekrardan atalım. Ve arkasına kıvılcım katabilirsem bir tane daha katacağım. Tamam, bir tane daha kattık. Şöyle rakibimiz bu arada pek fazla avantaj vermeyeceğiz gibi. Şöyle hemen bir tane çarpma atalım şuna. Tamam. Bu arada sağ taraf bayağı iyi. Bu arada hiç bir tane daha kıvılcım katacağım hatta. Bu arada bu maç çok değişik geçti ya. üç dört tane rakibimiz sinirleniyor bu arada. Galiba internet falan çekmedi. İyi oynayamadı pek fazla. Neyse, dediğim gibi tekrardan çok fazla iyi oynayamadım. Ondan dolayı da kusura bak kusuruma bakmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkça kalın. Bay bay.